Avrupa Birliği Türkiye Delegasyonu Başkanı Büyükelçi Nicolas Meyer-Landrut, Tuz Gölü ve Kulu Göl alanında incelemelerde bulundu. Büyükelçi Nicolas Meyer-Landrut, beraberindeki heyetle önce Tuz Gölü'nü sonra da Kulu Göl alanını ziyaret ederek burada özellikle Avrupa Birliği'nin desteklediği çevre projelerine ilişkin yetkililerden bilgi aldı. Tuz Gölü'nde Meyer-Landrut'a alanla ilgili bilgiyi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Orman Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Doğanay Tolunay verdi.
Anadolu kültüründe allı turna olarak bildiğimiz flamingoların en büyük popülasyonlarından birisi Tuz Gölü'nde yaşıyor. Binlerce flamingoyu burada görebiliyorsunuz.
Büyükelçi Nicolas Meyer-Landrut, Kulu Göl alanında yaptığı açıklamada Konya'da iklim değişikliği ve iklim değişikliği kaynaklı sorunlar üzerine çalışma yaptıklarını belirtti. Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Avrupa Birliği desteğiyle hayata geçirdiği projeleri de inceleme fırsatı bulduklarını kaydeden Meyer-Landrut, sahadaki yansımaları ve tarımsal ihtiyaçları görme imkanı bulduk. Avrupa'nın kısıtlı ama başarılı desteğiyle umuyorum ki bundan sonra Konya iklim değişikliğinin bu neticeleriyle daha iyi şekilde yüzleşebilecektir. Ben özellikle Çatalhöyük'ten çok etkilendim. Orada biz 10.000 yıl öncesinin tarifleriyle yapılan yemekleri yedik. Burası gerçekten yüksek sayıda ziyaretçiye hak eden bir yer ve UNESCO sahası. Hem nereden geldiğimizi hem de modern tarımın başlangıcını görmemiz açısından çok önemli bir saha, dedi.
It is something which shows to all of us.